Hop hop hop. Aman.
İçkiler buyurun.
Bravo.
Buyurun Leon Bey.
Buyurdum beyim. Alo, duyamıyorum. Dur bir dakika.
Emzikli hem de. Çok cici.
Oğlum bak.
Ederim Lale abla.
Baba oluyorum oğlum, baba.
<laughs> Vay canına. Ya çok sevindim Leon ya.
Hemen buraya geliyorsun. Parti var. Hepimiz buradayız.
Ya hemen gelemem. Burada da parti var.
Kes kes kes.
Partideyim. Seçim gezisi toplantısı yapıyoruz. Sonra uğrarım ama.
Bravo.
Bravo.
Baran'ı aradım. Sonra gelecekmiş. Şimdi toplantıdaymış.
Güzel ya.
Tamam.
Oo.
Dikkatli kesin şu pastayı.
İstersen yemeyelim, böyle bakalım yani.
Ya inecek tabii bir şekilde de.
Hop.
Ay keşke resmini çekseydik ya.
Çıkarayım geriye koyayım mı?
Aman.